Besmele çek, destur çek, öyle giriyor kümese. Haydi. Kızlar. Kümesin içi sıcak ha. Şimdi önce şunu buradan MAMA alacağım. Hemen kızıyor ya. Hemen kızıyor. Neye kızıyorsa. Mamayı da aldım da aldığıma bir pişman oldum. Hiç güzel MAMA değil. Böyle MAMA mı olur? Buna MAMA demeye bin şahit ister. Babam kızdı, dedi ki öküz gibi yiyorlar et falan dedi. Mamayı fazla verme, azıcık yedi şu olsun. Biz buradan bir ayıya MAMA verek. Ayınınkini koyak. Aydan sonra gidelim Lora'nınkini verek. Lora'yı verdikten sonra Lady'yi getiririz. Lady'ninkini öyle verek lan. Elim yüzüm toz içinde mi? He?
Oy.
Yere dökülenler de tavukların hakkı. Her yeri kireçledim bile.
Yeter o kadar ya.
Valla bunun üstüne şimdi bunlar gelir didikler. Şöyle. Burayı göstereyim. Çaktırma Şakir. Ayı gel.
Ay ağam dedi ki bugün dedi kuru yesin dedi. Her gün gaz yemeye benzemez dedi. Al bakayım yiyeceğim mi? Yemem mi ya? Oğlum yemem mi? Tamam yiyor. Allah. Allah yavrum Allah. Sesin çıkmıyor, akşam oldu diye mi? He? Hayır. Ne oğlum? Al tamam al. Bayağı da. Ne yiyor? Ne yiyor? Bunu oraya gidiyor. Bunu buraya bir yere koyuyorum da. Lora'ya şey yapayım. Lora'ya gidelim. Bunu kapatayım. Bunu Lora'ya vereyim. Neydi neydi? Babam da arkadan fenerle geliyor. Hayır. Neydi? Neydi? Lora da teller attı. <laughs> Neydi? Ne oldu? Gelemiyor mu? Aha bak, bak bu hep takla attı. Karaman, burası niye? Neydi? Evet. Gel buraya gel. Lora buraya gel. Tamam. Ört ört.
Gel kızım. Bekle. Hı. Dora göbüşe bakayım. He? Bebiş var mı bebiş? He? Bebiş var mı? He kızım? Var mı bebiş? <laughs> Bakayım. Dartayım seni. Dartayım bebiş var mı bakayım. Gel. Dora gel. Niye örtüleri parçaladın? Buralar ne böyle? Tozun içinde koydun bizi.
Şu sanki çok şu yaptığın yere çeker. Şu saatten bizden daha yok mu?
Başka yok ondan.
Şunu, şununla onu, bunu götürün oraya. Bunlar lazım.
Geliyor.
Şunun içi hocam olan değil mi?
He.
Ben bunu keserim şöyle. Şu an suyu var mı?
Bunun suyu var, çamur olmuş hep.
Oğlum günah, bunların suyunu verin.
Buradan suyu açabiliyor musun damlamadan?
Nerede?
Hortumda.
Ya kovayı al gel ya. Damlamayla nereye uğraşacaksın ya?
Dur dur hele ya. Dora. Bay bay. Burada ne var? Çöp. Burada kalsın. Neydi?
Ne yapayım?
Dur bakayım. Dur, dur, dur. <laughs> Dur kız. Zincire doladın. Burada gideceğiz. <laughs> Dur yerine götüreyim. Dur. Ayağıma doladın zinciri. Dur. Kurtar ayağını. Hadi gidelim. Gel. Yürü. Hayır. Gel kızım. Gel gel gel. Hayır gel. Gel Lady gel.
Senin zincirin ucu nerede? Aha burada. Ee, gel buraya gel. Gel. Zinciri değiştireceğim. Gel. Dur bakayım. Dur kızım. Al bu zinciri alayım. Buradan ipi de alayım. Gel. Hayır. Gel. Gel kameraman öyle şeyleri yapma. Ayıp. Ayıp. Çok ayıp. Sana mama vereceğiz daha. Maman da var. Gel. Aha. Haydi gel. Bak burada durdun, acıktın değil mi? Çöplerimizi de topluyoruz. Yeni yerimizde düzenli temiz olmamız lazım. Böyle her yere taş toprak yığma. Duydun mu beni? Bakayım boy büyüyor mu? Mamaya girişiyor. Ben şimdi gidiyorum. Su getireceğim, sana su vereceğim. Şımarma. Çöplerimizi bak da. Gel kızım.
Şimdi bir ayı kaldı. Mamanı da getireyim bu tarafa da. Gel. Ya mamanın yarısını yemiş, tencerenin yarısını. Al. Her gün et yemek yok sana. Ayıya da su verek. Ayı senin kankan sonuçta. Değil mi? Gel. Gel, ne oldu? Sırlar dünyasına geçiş yaptık. Bu da ayı. Ayı niye sen düzgün durmuyorsun? Bütün taşları hep şey yapıyorsun, deşeliyor. Ya ayı. Su mu istiyorsun ayı? Al ayı. Sana da bir kova su. Mamayı azaltmışsın sen de. Niye yemedin? Al buraya koyayım. Burası kapalı olsaydı. Dur, kameramanı ısıracaksın ayı. Video çekemeyiz kardeş. Sen o adamı ısırırsan biz nasıl video çekeceğiz? He? İlk geldiğin zaman iyice düşmandın, şimdi dost oldun değil mi? Arada bir su veriyor. Seviyor, okşuyor, oynuyor. O adam öyle şeyler yapma. Olur mu? Olur mu ayıcım? Olur mu? Düşmanlara yap. Ama o adama yapma. İyi mi? Uzun kulak. Bunun kulakları bir tane lastik tokalayayım da şöyle Doberman gibi gez. Olur mu? Ay biz gidiyor. Ortalık sana emanet. İki tane kız var, bir tane erkek var. Kızlardan bir şey istemiyor. Ne varsa erkeklerden var diyor. Tamam. Duydun? Hadi güle güle. Güle güle canım. Güle güle. Kapımızı da örtek. Değil mi Lady? Değil mi kızım? Kızım sen bu çekici niye aldın? Sen de çivi çekici işlerini seviyorsun herhalde. Değil mi? Bak beni düşürme bak.
Hadi güle güle kızlar. <coughs> Bugün et veremedik, kusura bakmayın. Mamayla idare edin. Gerçi mamayı da sevmemiş gibi durmuyorsunuz ama. Al, al, al çekiç. Al. Al. Al hadi al. Al utanma al. Al bunu, al bunu. Al bunu. Evet kameraman. Videonun sonuna geldik. Kapatabiliriz. Hadi iyi akşamlar.